Motivasyonu arttırmak, personele yönelik sportmenlik ruhu.
Son iki yıldır da yaşamış olduğumuz pandemi sürecinde bu postacı yürüyüşü yarışmamızı gerçekleştirememiştik. İki yılın ardından hasretle bekliyorduk bugünü. Tabii bizim postacı yürüyüşümüzün bir anlamı var bizim için. Biz e, yıllardır e, insanlara hasretini, hasret duyduklarından haberler götürmek için, e, acı tatlı haberleri taşımak için, hasretlerini dindirmek için aslında koşturuyoruz. O yürüyüşün bir anlamı var bizim için. E, bunu yaşatmaya çalışıyoruz bu nedenle. Sadece bizim posta teşkilatımız için değil, dünyadaki tüm posta teşkilatları için bir anlamlı yarış, e, yarış bu. Bu yüzden de Balkanlar serisinde düzenlenecek inşallah. Burada bir başarılı olan arkadaşlarımız oradaki Balkanlar serisinde de bizi temsil ediyor olacaklar, ülkemizi temsil ediyor olacaklar. Dünyanın dört bir yanındaki postacılar aslında aynı amaç için, dünyayı birbirine iletişimini sağlamak için çabalıyor yıllardır. Tabii teknolojinin, teknolojinin gelişmesiyle bazı görevlerimizi başkalarına devretmiş olsak da bu salgın döneminde ne kadar önemli teşkilatlar olduğumuzu tekrar ortaya koymuş olduk. Burada teknolojinin evde hem evlerin ihtiyaçlarını hem de birbirlerinden haber bekleyen insanlar için yetersiz kaldığı günlerde bizler devreye girdik ve yine görevimizi yerine getirdik. Milli mücadele günlerinde de çok anlamlı katkıları var teşkilatımızın. Bu nedenle burada Denizli'nin Milli Mücadele Günü'nde bu yarışın gerçekleşmesinden çok mutluluk duyuyorum.
Ve ödül törenimiz saat on sekiz otuzda Bayramyeri Meydanı'nda olacaktır. Herkese katılımlarından
Topallıyor. Yo Fatma. Eyvah. Fatma sağ ayak sıkıntı. Toparla onu. Hülya kafanı kaldır. Nefes alamazsın. Nefes alamazsın. Önüne bak, ayağına değil. Ayşe sağa sola yatıyorsun. Yatma sağa sola.
Arkadaşlar kaldırıma çık.
Ayşe kapanacak ara. Takma kafana, kapanacak.
on yedi numara.
Tek arkadaşlar, almayalım. Toplaması zor olur.
Tamam, götürelim. Aldık numarayı.
Çekişmeli geçecek, bundan korkmuyorum.
beş sıfır bir, beş sıfır iki, beş sıfır üç, beş sıfır dört, beş sıfır beş, beş sekiz.
Barış süpersin Barış. Hadi Barış. Hadi Barış. Süpersin Barış'ım benim.
Ön taraf açabilir miyiz?
Erdem bitmek zorunda şimdi o zaman. Erdem.
Böyle Elif bebe.